Sadece bir bitkinin kökünü ve yapraklarını kullanarak da bir çay üret, çay yapıp o çayı içiyorsun, bitti. Adı da ayahuasca'dır. Bütün bitkilerin ve ağaçların anasıdır.
Peki bu bitki gerçekten anlatıldığı kadar güçlü mü? Gelin Ayahuasca'nın sırlarla dolu dünyasına birlikte bakalım. Amazon yerlilerine göre Ayahuasca bir bitki değil, bir canlı, rüyalarında konuşan, öğreten, şifa veren bir varlık. Onlar bu bitkiye bütün ağaçların annesi diyorlar. Peki nasıl oldu da iki farklı bitkiyi karıştırıp bu eşsiz çayı yapabildiler? Ayahuasca çayı iki ana bileşenden oluşuyor. Banisteriopsis caapi asması ve Psychotria viridis yaprağı. Bu iki bitki ayrı ayrı alındığında sıradan gibi görünür ama birlikte beynin kimyasını derinden etkileyen bir bileşim ortaya çıkar. Psychotria viridis yaprakları yüksek oranda DMT yani dimetiltriptamin içerir. DMT doğada birçok bitkide ve hatta insan beyninde düşük seviyelerde doğal olarak bulunur. Ancak normalde vücudumuzda onu hızla etkisiz hale getiren enzimler vardır. İşte burada Banisteriopsis caapi devreye girer. İçerdiği MAO inhibitörleri bu enzimleri geçici olarak devre dışı bırakır. Bu sayede DMT beyin üzerinde güçlü halüsinasyonlar ve bilinç değişimleri yaratabilir. Yani bilimsel olarak bir bitki diğerine anahtar oluyor. Şamanlar bu çayı içtiklerinde diğer tarafa geçtiklerini söylerler. Bazıları bunu evrenin kendisiyle konuşmak olarak tanımlar. Ama unutmamak gerekir, bu çay güçlü bir psikoaktif madde. Uzman doktorlar eşliğinde kullanılmadığında ciddi tehlikeler doğurabiliyor. Peki siz bu çayı hiç duymuş muydunuz?